Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son Mia ile birlikte flashback'te kalmıştık ve
Alan, you're getting worse.
She must have infected me to
bulmamız gereken Evelyn karakteri vardı. Yani bu bölümde kalmıştık. Devam ediyoruz.
I'm too far gone.
Artık benim için çok geç dedi. Bekliyoruz. Arkadaş kötüleşti. Biz Umbrella şirketinde çalışan bir tane yönetici pozisyonunda bu projeyi denetleyen bir
It serves me right. It's my fault she got
Yeah, it is your fault.
görevliyiz şirket içerisinde.
But that doesn't mean I'm gonna let you do this.
Bugün onunla ilgili evet bunu arayacağız şimdi arkadaşlar.
She didn't attack you.
Evet, bütün bu yaşananlara inanamıyorum dedik.
I can't believe this is happening.
En son burada kalmıştık da işte kaydetmemiş, tam asansör bölümünde kalmıştık.
Take it.
Evet, bu doku örnekleri.
It has her tissue sample.
Bilinmeyen şişe dediğimiz mevzu bu.
Find her.
Bizim Evelyn'den aldığımız doku örnekleri.
Fix this.
Şimdi bizonumu aldım.
Okay, Evie, where are you?
Şimdi bizonumu aldım. Nerede olduğunu ezbere biliyorum zaten. Gördüğün sayılar hedefiyle arandaki mesafeyi belirtir demiş. Bura açılmıyordu abi aynen. O yüzden bura asansörde var. Tamamen katı kontrol etmemi isteyecekti benden. Bu oyunun hikayesi hakkında zaten çok daha fazla bilgi sahibi oldum. İnternette verileri ve kaynakları araştırdım artık. Oyun hakkında bilgiye daha kolay eriştiğimiz için zaten internet çağında. Şu anlık daha iyi bir bilgi birikimine sahibim oyunla ilgili.
You serious?
Ya bu yüzden bir problem yok abi.
She's vomiting.
Tamam, buldum.
Damn, I'll have to reset. Excess of her body mass.
Şey şu an Evelyn protokolden kontrolden çıktı abi. Şimdi bu arkadaşın dediği bu çirkin yaratıklar bizim bu öldürdüğümüz zombi tarzı yaratıklar var ya, bu hani bir şeye dönüşüyorlar.
Really, nigga?
Bunlar işte. Onların bahsettiği yaratıklar bu. Yalnız benim şu an ciddi çok fena bir mermiye ihtiyacım var abi. Özel operasyon yönetici Alan Droney ve gözetmen William Winters. Güncel raporlara göre Evelyn şu anki konumunda kalmaya devam etmesi düşman örgütler tarafından kaçırıldığını okumuştum zaten geçen bölümde. Burada bizim kendi Mia'nın envanteri var. Evet, Evelyn'i gördüm.
Merhabalar.
Hadi abicim. Asansör bey. Asansör bey. Oh shit. S2 ineceğiz. Tamamdır abi. Eski dayı bu yaratık çok ucube bir tipe benziyor. Şu çara bakar mısın? Bir de 64 tane mermi mi verdim gerçekten ya? Bakıyorum da ne olur ne olmaz abi. Bir yerden çıkıyor düşer müşer falan.
Merhabalar.
İyi nişancıyım artık. Zor pırt.
Hi.
Eğime alıştım çünkü. Oh shit.
Harbi öleceğim ya bunu. Abi rahat ya. 17 mermim kaldı amık. Şurada kaç tane şey var da yok. O burayı açmaz. Zor yani, imkanı yok. Bana acil mermi lazım. Uzaktan kumanda ne bu bomba? Aman abi aman ya. Bana para ver, bana para ver. Mermim bitti amık. Çok iyi. Kocaman bizon mermisi bitti amına koyayım ya. Şaka mı bu? Bu arkadaş biraz sanırım fazla ölmüş. Sanırım birazcık fazla Evelyn can yakmış. Sanırım birazcık. Evet, bunlardan hiçbirinin açılmaması çok komik bir duygu. Ne mühimmat ne ekipman hiçbir şey bulamıyorum ki.
Alan, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key.
Try to melt down the lock.
Nasıl eriteceğim abi?
You're on the bottom level, right?
Bavullar dediği şey ne abi? Kilidi eritmeyi dene dedi de Caman Craft'ı. Ha, buraya girecekmişiz tamam. Mevzu yeni düştü abi bu arada kafama. Bakayım bitkimiz yok değil mi? Birleştir dediğimde yapamıyorum hiçbir şey. Selam. Selam.
Really, nigga?
Oh, Evie, I'm not mad.
Abi bir şey diyeceğim. Abi ben geri gideyim. Ne yapacağım biliyor musun şimdi? Bekle abi. Şimdi abi geri gidiyoruz. Niye geri gidiyoruz? Çünkü geri tarafta yapmam gereken bir iş var. Onu halletmem gerekiyor. Ben şimdi bunları eriteceğimi aldıysam o zaman diğer kapıların kilitlerini açabilirim o zaman. Ekstra mermi çıksın. Can yapalım. Yani bana bunlar lazım abi. Güzel. Tamam. Evelyn bekle aşkı Tom geleceğim. Ben bunu yerden buldum ya moruk. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıdaki o kapıları açacağım. Evelyn beklesin biraz. Zaten bir yere gitmiyorum bu bölümün karısı. Gel abi. Çık abi. İkiye. Ben o kapıları merak ettiğim için açacağım bu arada. Hani o kadar çok şey bulduk. Hani mermi mermi ıvır zıvır bir şeyler toparlamak istiyorum abi. Çünkü <laughs> sen açılmıyorsun. Tamam sen de okidoki abi, anladım sen. Ver bakalım babacığına ne çıkacak burada onu merak ediyorum. Bir bok çıkmadan ben. Şurayı da bir yolla. Sonuncuyu buraya harcayayım abi. Bakayım ne verecek. Boşuna geldik bu arada ya. Hiç olmazsa 100 tüfek mermisi buldum, o da bir şeydir. Adam orada can çekişiyor, biz burada şey derdindeyiz, mermi derdindeyiz. Tas sen de bir garipsin vallahi ya. Abi final bölümüne gelmek bu kadar kısa süreceğini bilmiyordum da 9 saat oynanış süresi varmış.
Really, nigga?
Speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an bu oyunda. Gerçekten çok komiğime gidiyor ve garibime gidiyor. Yani abi şöyle gidelim de. Ne yapıyorsun kanka? Ölen personel ne yapıyorsun lan kanka diyen tek eleman benim. Çok komik bence bu arada. Evelyn tam teçhizatlı geldim yavrum benim. Pis, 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 pis.
I don't want to live in the lab anymore.
Bu laboratuvarda yaşamak istemiyorum.
I want a house.
Bir evim olsun istiyorum.
And I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now, okay?
Evie biraz sıkıntılı bir çar herhalde.
Evie tatlım neredesin? Canım kızım benim. Güzel kızım benim. Hayatında ilk defa sevgi gören sokak köpeği gibi amına koyayım bu da ya. Bir boka yaramadı bomba amına. Abi nereden gideceğim bu arada? Bura açılmıyor pampa. Ne yapacağız? Bana falan mı? Yo. Nereden gideceğim abi? Ben böyle nefret ediyorum beni böyle bir yerde bıraktığında. Ananı sikeyim. Vurdum da bir şey olmadı.
Evie, wait!
İyi bir anasını sikti bütün her şeyi.
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere.
I told you so.
Sana söylemiştim.
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
Tamam. Alarm çalıyor moruk, sıçtık. Devam. Okidoki devam abi. Hadi abicim. Yine bütün memleketin anası ayarlarıyla oynamış. Bir şarjör boşalttım üstüne. İyi lan, bu elimizdeki bıçak sağlammış. Ben ona sevindim bu arada. Yoksa bizi sünnetçi çocuğu gibi yakacaklardı. Evelyn dur bir amına oğlum. Aynen kanka. Gerçekten bunu düşünemedim mi? Asansörü falan manipüle edip bozamayacağını böyle bir varlık. Canavar oluşturuyor bir de. Karı part time canavar oluşturuyor. Çıldırmamak elde değil bu arada gerçekten ya. Yukarıdan düş abi.
Emergency safety lockdown system has been engaged.
Aç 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 hadi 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 hadi. Bayonetle gidiyorum. Bayonet değil gerçi de bu. Alan geberdi herhalde. Alan aferin, iyi bok yedin. Where the hell are you? Shit. Kesin şurada. Ananı sikeyim. Şaka mı bu abi gerçekten? Gerçekten. Hani küfür etmelik bir şey ya. Of.
Aa, vurma Selçuk abi.
Dur lan oç. Şaka mı bu? Ha burada kapı varmış. Ne kadar salakmış. Ha ne yapıyorsun ya?
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating.
NK8 zaten ölmek üzereyim.
Don't say that.
<laughs> Kral amına koyayım. Ölmek üzereyim falan diyor. Bu adam çok iyi dost.
She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie.
Alan, listen.
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control.
Evie, I didn't mean it.
You have to fight her.
Hayır. Abo.
Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch me.
Abo.
Bizi sıçtı ağzımıza böyle. Komple vallahi helal olsun. Abo sıçmış. Aha, Ethan'a mesaj gönderiyoruz şimdi sanırım. Evet, Ethan'a mesaj gönderiyoruz.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this,
If you watch this, if you get this, stay away.
stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life.
İntihar mektubu gibi yaptım moruk ya. Üzüldüm valla. Evelyn Allah belanı versin.
We'll be together forever.
Abi çok korkunç yapmışlar bu kısmı da. Oha. Her şeyi sağlam ağzına sıçmış. Allah. Bir şey diyeyim, çok epik bir hikaye yapmışlar yalnız. Ben bu oyunu tebrik ettim amına koyayım. Vallahi yapmışlar. Resident Evil 7'nin yapımcılarına buradan.
Now do you remember?
Yes, Evelyn. I remember.
Can we be a family like before?
No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Amına koyayım silahım yok ya. Sikeceğim ya. Silahım yok moruk. Vallahi rastgele gidiyorum şu an. Açıl. Ne yapacağım bilmiyorum kanka ya. İyi iyi. Ya sikeceğim anasını. Silahım yok, bir şeyim yok. Dolaşıyorum mamam yok da. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu altıma sıçtım.
Map'te nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ethan'ı ara demiş. Altıma sıçtım kanka, sağ ol ya valla. Ben burayı eritmiştim. Bura erimemiş. Ama amına koyayım seni. Ethan burada mısın? Değilsin, tamam. Ethan peki burada mısın? Artık bizim için çok geç ama en azından dünyaya burada ne olduğunu anlatabilirim. Ananı sikerim senin. Ananı sikerim senin. Orospu çocuk. Bir şey okurken oyun durmuyormuş. Kaçıp saklanmaktan başka çarem yok ki moruk. Ne bir bıçak bulabildim ne bir şey. Senin ananı siktim şimdi. Dur pampa. Mermi kutusu arıyorum şu an. Ya kanka sen de zırt pırt şurada spam olup durma ya. Ananı sikeyim seni. Yalnız bu mapler bayağı korkunçmuş. Son bir mermi, ciddi misin? Ya ki ne kadar gerizekalı bir map ya. Konacak bir şey yok burada herhalde. Ohommuş. On mermi hala yeterli değil ki. On mermi hiç yeterli değil bu arada. Şaka maka. Ya ben yine aynı yere geldim. Allah'ım çıldıracağım. Evelyn'i bul diyorum da amına koyayım. Evelyn beni buluyor zaten. Çok amaçlı sigorta ne sikim arıyorsa. Şaka mı bu? Dur bakayım, bura açılıyor muydu? Lock the other side kardeş. Girdik. Yine map'te dolanıp duruyorum. Allah, en nefret ettiğim oyun türü olabilir ya map'te dolanmak. Belki bir üst katta da olabilir.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya Allah. Kimyasal aşındırıcı ile kapıyı aç. Harika, kimyasal aşındırıcı bulmam gerekiyor. Hangi kapıyı açacağım? Anayınkinin kapısı kardeş. Kimyasal aşındırıcı kardeş. Neredesin amına koyayım? Onu ara, onu bul. Hay anayın. Sevgili Jim, bu, nasılsın? Bu mektubu aldığında muhtemelen 6 aylık bir süre geçmiş olacak. Burada hayat çok sıkıcı. Deniz her gün aynı. Deniz. Ama bu sefer değişen bir şey var. Bu kez bizimle yolculuk yapan birkaç insan var ki bu çok nadirdir. Bir çift ve onların küçük kızı. Sanırım kaptan uzaktan akrabaları. Düşünsene, yolcu gemisi yerine bir tankerde seyahat ediyorlar. Zor durumda olmalılar. Az önce küçük bir kızla konuşmaya çalıştım ama babası bana böyle sert bir bakış attı ki neden bu kadar endişelendiğini anlamadım. Şimdi düşündüm de kaptanın daha önce akrabası olmadığını söylemişti. Belki de çok fazla kafaya takıyorumdur. Seni özledim, sevgiler Jim. Jim valla yaraydık ya. Jim haberin olsun, komple toptan yaraydık ya valla. Hmm. O sigortayı buraya takacağım. Şimdi moruk bekle. Belki oradan bir kimyasal sıvı zar zor bir şeyler verir. Dışarısı gözüküyor mu? Hayır. Yalnız oyun aşırı karanlık. Bu çok rahatsız edici. Etrafı biraz daha iyi araştırmam lazım. O kimyasal boktan sıvıdan bulacağım. Artık bizim için çok geç ama en azından dünyaya burada ne olduğunu anlatabilirim. Dün gece nöbetindeydim. Bu yüzden öğle vakti ranzada biraz kestiriyordum. Yarı uyur yarı uyanık bir haldeyken bir çocuk, küçük bir kızın güldüğünü duydum. Ya bunların hepsi bir rüyaydı. Kim bilir. Saat 19.30'da uyandım. Koridorda bir kargaşa vardı. Makinistlerden biri olan Drew içeri girdi ve aşağıda bir şeyler döndüğünü, belki de bunun bir isyan olduğunu söyledi. Yüzü bembeyazdı. Aşağı inip durumu kontrol edeceğini söyledi ama bir daha geri dönmedi. Wow. Saat 19.50 civarlarında bir çığlık duydum. Kontrol etmek için çamaşırhaneye gittim ve tam o esnada siyahımsı bir yaratığın Clark'ı yediğini gördüm. Yaratık bana doğru yürüdü. Devasa köpek balığı dişlerini göstererek bana doğru gelmeye başladı. Küçük bir kız gibi çığlık atarak kaçtım. Şu an ranzada saklanıp bunu özlerken zangır zangır titriyorum. Koridorlarda o yaratıklardan bir sürü var. Ara sıra çığlıklar diyorum ama artık dışarı çıkmaya cesaret edemem. İşte burada bildiğim her şeyi yazdım. Vay amına koyayım ya. Ne hikayeymiş. Vallahi abi çok kötü, düşünsene. Normal işinde, mesainde, gücünde çalışıyorsun, birden böyle bir şey oluyor. Herkes ölüyor, çok korkunç. Oralarda hiçbir şey yok ki. Evet.
Burada son işçi, evet. Burayı niye koydunuz ki o zaman? Amına koduklar. Abi kimyasal sıvı yok. Hiçbir sikim yok, yine dolanıp dolanıp duruyoruz amına koyayım. Kimyasal aşındırıcıyla kapıyı aç dedi şeyi de hala bulamadım bu arada. Küfür edeceğim abi, hiçbir yerde yok ki ya valla. Bunlar ne kanks? Kaset maset de yok ki. Aa şaka mı bu, asansör varmış ama ben bunu nasıl görmedim? Yeğenim bu şaka mı? Texnok SBO'da ne hende fakat hücreden yok edersen varlık için Kur'an kullan önce uyu gerginlik eşik. Anlamadım sik. Oğlum burada böyle bir yer varmış da benim niye haberim yok? Ben gerizekalıyım abi. Yok pikimi kaçamam. Makine tüfek mermisi diyor da makine tüfek mi bulmam gerekiyor bir yerden benim şu an? Bir bok anladıysam Arap olayım. Kırılmışa benziyor. Hadi canım, ciddi misin? Harika. Aşağı ineceğiz. Aşağıda da bir sürü yaratık var. Kesin yarayacağız abi. Ben emin oldum bu arada ondan da. Neyse. Mirror's Edge oynuyorum gibi hissettim yani gerçekten ya vallahi. Bakalım. Oradan atlarsam ölürüm ben ya. Boş ver. Şuradan falan. Geçeceğiz. Aa, bizim mürettebat burada toptan bok yemiş. Acaba Evelyn beni izleyip taşak geçiyor mudur? Bence geçiyordur. Bu ne amına koyayım ya. Ananın harekesine anahtar bul abi. Gemi haritası. Gojin anahtarı. Aa, kanka bunu ben açamıyorum şimdi ya. Oo. Aa burası benim geçmeye çalıştığım kapı. Okey. Şimdi kafama jeton düştü abi. Burayı açmamın bir anlamı yok ki. Zaten buradan geldim ben. Biraz daha gezelim şuralarda. Uzaktan kumandalı bomba bokuma yarayacak. Uzaktan kumandalı pompa. Ben merdiven inmeyi tercih etmiyorum. Şöyle bir yukarıya bakalım. Selamlar George'ler. Tamam. Ve bir şunu bir save alalım. Save almak lazım. Otomatik kaydetmiyor çünkü. Of buralara inmiştim ya. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna herkese teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşeceğiz.